Dostlarım selamlar. Videoyu erken başlattım. Beni bir 20-30 saniye dinlemenizi istiyorum. Sizden ricam bu videoda ileriye sarmayın. Size zahmet. Şimdi arkadaşlar benim videolarım eskilerine göre çok az izleniyor. İnsanlara bildirim gitmiyor diye ben de zaten bundan dolayı yakınıyordum. Dün oturdum. Saatlerce kanalımdaki videolarıma, YouTube analizlerime, stüdyodan işte ilk gösterimlere, görüntülenme değil bu arada, gösterimlere, yani videoyu kaç kişiye göstermiş YouTube, buna baktım ve bir şey fark ettim.
Kahraman seçiyorum.
YouTube benim videolarımı insanlara göstermiyor ve ben bu zamana kadar attığım videoların çoğunluğunu kendi abonelerim, kanalıma girip işte Jin yazanlar veyahut da sıkı takipçilerime video olarak çekmişim. Yani önerilme konusunda kanalım sıfır. Bunun sebebi de sanırım, şu an test edeceğim tabii bunu. Sanırım yüklediğim renklerle ve videonun FPS drop'uyla alakalı. Ben de bundan dolayı bir iyileştirme yaptım. Bu videoda zaten renkler farklı fark ettiyseniz. Ve elimden geldiğince de kanalın şeyini böyle video kalitesini de arttırmaya çalıştım.
Düşman
Bu videoda zaten farkı göreceksiniz. Şimdi sizden ricam şu. Dün Berkay'la da oturduk. İlk gösterimlere baktık YouTube kanalından. Sağ olsun o da bana yardımcı oldu. Ben de oturdum bir şey yaptım. Dedim ki kanka dedim ben 3 gün boyunca bir test yapacağım. İlk gösterimler artacak mı? 3 gün boyunca bakalım test sonucunda buna emin olacağız. Sizlerden benim bir ricam var. Bu videoya ilk 24 saat içerisinde sizlerden like istiyorum. Evet böyle like istemek birazcık şey gibi oldu. Hani böyle hani like istersin ya videoda. Öyle bir like değil arkadaşlar. Bu gerçekten ilk 24 saat içerisindeki like'larınıza ihtiyacım var. 3 gün boyunca atacağım videolarda. Sadece bu videoda değil. Çünkü hepsine tek tek şey yapacağım. Bunu tek seferlik anlatıyorum çünkü diğer videolarda da kafanızı açmak istemiyorum. Tekrar tekrar böyle işte like atın vesaire demek istemiyorum.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Aklınızda bulunsun. Bu 3 gün boyunca atacağım videoları test edeceğim. İlk gösterimine bakacağım ve kalitede iyileştirmeye, daha da çok iyileştirmeye gideceğim.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Ez ve geç.
Sizlerden ricam like atarsanız, üzerine bir tane de yorum bırakırsanız hiç önemli değil. Halimi hatırımı sorun, Mobile Legends serisi isteyin, eleştirin, istediğinizi yazın kankalar. Test etmem gerekiyor. İlk 3 video haberiniz olsun. Bu ilk 3 gün. Hadi bakalım. Selamun aleyküm. Şimdi videoya başladık. AFK var demiş. Geri dönüşleri 3 gün sonra ben sizlere test sonucunu şey yapacağım arkadaşlar. 24 saat sonra düşüyor YouTube Stüdyo'ya bilgiler. 3 gün ortalama 4 gün 5 gün sonra falan sizlere geri dönüş yaparım. Testler şöyle olumlu oldu, böyle olumlu oldu diye. Şimdi karşımızda Mia var kardeşim. Ben de Aegis'le oynuyorum. Gel, gel bunu keselim gel. Gel bunu kestik, duvara vurdum. Sana baitledim bunu. Kill bende kalsın be. Kaldı. Abi, abi kill kalmadı. Olsun olsun. Abi bu arada ben büyü direnci botu alıyorum da zırh botu alsam daha okey ya. O botu tamamlamayalım. O büyü direnci üzerimde minicik kalsın.
Katledildi.
Tık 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 tık.
Üzülüyorum arkadaşlar. Bundan dolayı arayış içerisindeyim ya. Bir hapşurasım geldi. Tüh. Hapşuramadım lan. İçimde kaldı. Abi farklı videolar çekiyorum. Emekler sarf ediyorum. Farklı farklı hero'lar, editler yapıyorum. Ama bunların insanlara ulaşmaması beni tribe soktu. O kadar çok saat uğraştım ki. Saatlerimi verdim ya. Keseriz bu arada bu arkadaşı. Aa, minyon ölmemeliydi ya. Bu minyon çok vuracak bana. Çıkalım geri.
Takım arkadaşın
Üzüyor abi beni insanları içeriğimin, emeğimin gitmemesi.
Düşman 2'de 2 attı. Düşman 3'te 3 attı.
Evet, 1-4.
Takım arkadaşın katledildi.
Şöyle duvara sapladık. Aegis'im gelecek bu arada. Bana gelen olmazsa geldi.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Tamam yat şöyle.
Bir düşmanı katlettin.
Gel. Gel gel. Gel bakayım. Hadi bakayım.
Takım arkadaşın katledildi.
Ay ay ay. Şimdi şuraya pushlayalım. Reset alsam daha okey gibi ama. Bunu da almak istiyorum. Bu çok fark ediyor o ADC koridorunda. Buraya bakmayalım ya, çıktım yere. Bu arada test vesaire yapıp kaliteyi arttıracağım dedim ya. Boyutu da değiştiriyorum, haberiniz olsun. Boyutta da bir şeyler öğrendim araştırmalarımın neticesinde.
Takım arkadaşın katledildi.
Hiçbir şey yapamazsın. Ya telefonda izleyenler artık benim tam telefon boyutumda izleyecekler. Cuk diye oturacak videolar.
Buraya kadar.
Abi.
Düşman seri katile bağladı.
Gel oynayalım şuna, gel.
Toplan. Tamam.
Abi kaçtı. Teşekkür ederim.
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katletti.
Teşekkür ederim canımsın. Şimdi çok iyi, çok iyi bu arada. Bir support'un, bir tankın yapabileceği en iyi şeyi yaptı. Franco da kill aldı ama hiç önemli değil. Franco'nun aldığı kill'den ziyade Moskov'un aldığı kill her zaman çok daha önemli. Manam yok ya. Biraz bekleyelim. Ben gold olarak öndeyim bu arada. Bayağı bir KDF'im var. Şimdi arkasında Franco var mı yok mu bilmiyorum.
Toplan.
Gel bunu keselim beraber. Bunu buraya oturtturdum.
Buradan Mia'yı keseriz. Çalma kilimi kankam. Güzel çalmadı da biz öldük. Bu arada ben oradan kaçardım da şey geldi ya arkadaşlar. Mecbur ultiye kapatmak zorunda kaldım. Franco arkadan geldi ya. Franco benim oyunumu birazcık bozdu ama problem değil. Şimdi şuradan şunu seçelim. Change mi bayandı? Oo, kutsal kristal almış. Oraya build attım. Aga, aga. Oğlum var ya o bir tutsa. Shutdown var onda. Ulan kuleme falan da vuruyor. İlk item kutsal kristal ne? Psikopat mısın sen? Seni keseceğim. Seni keseceğim. Franco geldi. Aa şey Lucas'mış. Ölürsün orada. Çık. Çık. Oha çok vuruyor. Çok vuruyor. <clears throat> Bu change'i hallederiz ya. Beklerim şurada. Bekle burada.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Tamam, Franco burada bekliyor arkadaşlar. Lucas da burada bekliyor. Bomboş. Tamam, Aegis'e bastım. Ama o W'yu yememeliydim Mia'dan. Of of of. Aa, ona yapabilecek bir şey yok. Çok kaslılar arkadaşlar. Fazla kaslılar. Vuruyorum vuruyorum damage yetmiyor fark ettiyseniz. Şunu sat baba. Evet, 6-3-2 giden bir Lucas, 6-0-4 giden bir Change. Mia'yı hallettik ama takım bayağı kötü durumda. Bakalım bu maçı taşıyabileceğiz mi? Mia Game Pilaf. Öyle mi? Buradan Bulut'a zınk diye binelim kardeşim. Halledeceğim halledeceğim. <clears throat> Takım dayanın. Oo, bir de bunlarda misillemeli Uranüs var. İşte bu da sıkıntı. Çok zor bir maç ya. Devam et. Arkadaş senden kurtuluş yok mu? Sen niye benim ormanımda bekliyorsun ya? Ya ne güzel ultim tutacaktı şeye. Change'e. Oğlum bunlara bir şey... Çok güçlüler. Bunlara şu an bir şey yapamam ya. Bunlara benim 3-4 item olmam lazım. <clears throat> Ya ikidir tam change ulti atıyorum. Franco'ya denk geliyor. Çocuk buraya kamp kurmuş. Buraya ev yapmış. Burada yatıp kalkıyor. Allah Allah, neden acaba? Allah Allah, yok ya. Sizi ben bir susturayım da maçı bir taşıyayım ben.
Kuleniz yıkıldı.
Başka türlü şey yapamayız. Vurdurduğunuz için olabilir mi ya? Allah Allah. <laughs> Ne neden?
Bir düşmanı katlettin. Kaplumbağada toplan.
Change yine geldi ya. Arkadaşlar, sayın takım arkadaşlarım, lütfen bir şeyler yapın artık. Sizin eliniz kolunuz yok mu? <clears throat> Ben orada Franco'yu da kesecektim Change gelmese. Lunox niye gelmiyor? Change geliyor. Gerekli itemları çıkayım, keseceğim zaten bunları. Yok ya, şu an olmaz. Şu an zor. Farm atalım, farm atalım. Bu maç 1v9 açacağız.
Katletti. Düşman katledildi.
Ya o fight'ları atmasak, ben farm atsam daha güzel olur bu arada. <clears throat>
Takım arkadaşın katledildi. Toplan. Düşman katledildi.
Benim bunu bir şekil kesmem lazım. Bu önemli bir detay.
Bir düşmanı katlettin. Kuleniz saldırı altında.
Ama bu damage yemiyor. Bunu vur. Vurdum duvara. Abi oha, sen nasıl o kadar vurdun? Ha, Change vurmuş. Ya AX'i basmayayım dedim de. Çok vuruyorlar ya. Kabullenemedim abi güçlü güçlü olmalarını. Benim hatam burası. 8246 gold'u var adamın. Level'ı da 12. Hasar ondan dolayı da etmiyor yani.
Takımın bir kule yıktı.
Sıkıntı yok. Üçüncü item'ımız bitiyor. Gerçek hasar vurmaya başlayacağız. Can değerine göre vuracağız. Kaotikten sonra da zaten range'imiz artacak. Zırh delmemiz artacak. Her şey güzel olacak. Bu maçın üstesinden geçeceğiz. Zaten Smurf hesaptayım arkadaşlar. O yüzden daha rahat bir şekilde maçı taşıyabileceğimi düşünüyorum ama main hesapta oynadığım son 4-5 maçta bu kadar zorlanmadım tabi.
Takım arkadaşın
<clears throat> Orası da ayrı bir ironi. Aşağı boyut salladım. Tutarsa gelirim.
bir kuleyi yıktın.
Kanka tam bunu keseceğim. Tamam bak, tam keseceğim.
Düşman katledildi.
Önüne biri geliyor. Şu Change'i bu kadar korumasanız olmaz mı ya? Fazla koruyorlar Change'i ya. Zırh delme lazım şimdi bana. <laughs> Mia ses açı. <laughs> Mia'ya fena kuruldular ya. Buna vuralım. Canavar bitti çünkü. Canavar avcısı. Dur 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 dur.
Bir düşmanı katlettin.
Tamam güzel. Of orada var ya, ölmese. Ölmese sıkıntıydı. Tamam, Change bize gelmiş.
Takımın bir kule yıktı.
Buraya oynarız ya. Bura win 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 bura win. Bura win, kes bunu da. Kes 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 kes.
Edildi.
Gel buraya.
De 2.
Sen de bir öl bakayım. Senin de artık ölme vaktin geldi. Hadi bakalım. Buradan Lord'a yürüyebiliriz. Buradan Lord'a gidelim. Aa ya Franco. Ya Franco. <laughs> Abi adamın attığı hook'u görüyor musun? Ben dodge atayım derken kafa attım adamın attığı hook'a. Ya insan koşu yoluma falan atar ya. Niye arkama attın ki? Bunu düşünerek yaptıysa helal olsun.
Takımın bir kule yıktı. Takımın lordu katletti.
Burası birazcık sıkıntı pozisyon. Çünkü şuradan birisi gelebilir. Çok iyi tuttum be Guniver'cim. Ellerine sağlık senin. Change'in ultisinin önümde durmaları lazım. Burada ölebilirim. W bastım. Önümde durun. Çok iyisiniz be takım. Güzel toparladık. Güzel. Gel buraya sen. Sen çok kaslıydın. Ben de artık kaslandım. Ya kaybedeceğiz ya. Of ya diyor. Sağlık olsun ya Franco. Biraz ADC farkı oldu. Biraz. Evet, %40 hasar vurmuşuz. Sonraki maça geçelim. Dostlarım, One One aldık. Şimdi diyelim ki One One aldın. İlk yapacağın şey şuradan kontrollere geliyorsun temel ayarların altından.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Bak burada hareketli takip var. Bunu kapatıyorsun. Bu ne işe yarıyor?
Minyonlar doldu.
Şöyle tık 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 düz duruşta giderken şu range'imin şu düz duruş yuvarlağı var ya. Onun dışında birisi varsa onun üzerine doğru takip etmiyor. Yani hareketli takip bu demek oluyor ve bu şekilde tık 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 diye kimseyi takip etmeden istediğimiz yerine doğru kayıtlayabiliyoruz. Kayıt atabiliyoruz. Bilginiz olsun. Ama bunu One One oyunundan sonra kapatın. Size tavsiyem. Açmayın abi. Şimdi bir level takası istiyorum. Hemen ilham takasını alalım şurada. Tık tık tık. Karşımızda çünkü XY var. XY bize karşı çok güçlü. 2 level'dan sonra çok üstünlük sağlayacak. Ama şu an yanlış yapıyor.
Şu an bayağı bir hata yapıyor. 2 level'dan sonra şimdi bana karşı kazanacak çoğu pozisyonu. X'in hasarını falan biliyorum. Bayağı hakimim. Şimdi burada 40 saniye boyunca chill yiyeceğiz.
2.
Çünkü WQ'ya yatabiliriz aşağı. Veyahut da bak şöyle yapacağım. Üzerine gideceğim, tamam bak vurdum pasifleri vurdum. Vurdum çıktım. Bak devam etmiyorum. Devam etsem çünkü can çalacak. Gerek yok hasar şeyine girmemize. Ama bunu da tavsiye etmiyorum ya. Bunu da pek yapmaya çalışmayın. İlham geldi mi garanti saldırın kanka. Nerede bu arkadaş? Şurada bekleme ihtimali. Yo, Allah Allah. Beyze mi gitti acaba? Alt çalının oraya da geçmiş olabilir. Ortalarda yok. Şuraya doğru ben bir gireyim de bir kontrol edeyim şurayı. Bakalım burada mı? Base'e gitmiş. Ha, bizim base'e gitmemize gerek yok arkadaşlar. Çünkü yenilenmemiz var. Yenilenmemizi basabiliriz.
Takım arkadaşın katledildi.
İlhamla oynayacağım buraya. İlhamım var. Abi o Q'yu bana atmasan, o kill'i ben alsam Vexan'la. Ah Vexan'la. Oto bastın. Asist verdin bana. 3 asist. Okeyiz. Tuttum tuttum. Oyna oyna oyna. Tuttum tuttum. Tamam, fiskesini aldık. Nice. Çıkalım buradan. O fiskesini atmasaydı şu an belki beni öldürebilirdi. Ben çıkıyorum geri, saldırabilirsin.
Saldır!
Saldır saldır. Push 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 push.
Minyonları kesmemi bekle. Takımın kaplumbağayı katletti.
Minyonlar boşa gitmesin. Yukarıda bir fight var. Of güzel tuttun da işte midimiz botta botu tutuyordu. O fight'ı atmasaydınız keşke. Daha iyi olurdu.
Geri çekil.
Geri mi çekileyim? Bana mı geliyorlar? Buradan kaçarım herhalde bir şey olursa ya. Yo, gelen giden yok.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
X'e çok pasifsin. Üzüyorsun beni.
Toplan. Tamam.
Bu kadar pasif olman beni gerçekten üzüyor. Q range'ime bile girmiyorsun.
Saldır!
Bastım ultiyi. Gel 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 gel. Ay yalnız ben burada öleceğim. Oo, Tigreal adamsın sen. <laughs> Tigreal. <laughs> Helal zeytinyağı. Kesin onu kanka. Asist alamadım. Olsun güzel. Midini itip her yerdesin. Yani tabii ki de böyle olması lazım. Olması gereken bu zaten. Evet, fırtına alalım. Sonra Asım pençesiyle 1 vs 1'leri arttırırız. Bu arkadaş zaten çok pasif. Ondan dolayı skorumuz ne eksi ne artı. Dedikten sonra kral.
Kaplumbağaya sal.
Kral dedikten sonra üzerime atlayıp beni kesti. Oğlum madem böyle oynuyordun. Sen üzülme 35. Abi dengem kaydı ya. Çok vurdu yalnız ha. Burst hasarı zınk zınk. Zınk diye kafamıza koydu. Neyse güzel oldu bu. Gerçekten güzel oldu. Bak bu bana artı olarak dönecek abi. Şu an ne alaka oğlum mal mısın diyenler olabilir. Ama gerçekten bak özgüven verdim ben bu adama şu an. Bu özgüveni aldı, tamam mı? Hadi bakalım. Dedim ve gittim öldüm.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Bak söylemiştim ama özgüven aldı. Ben aa bir de fiske de aldı. Oo nice nice. Bana mı geliyorlar? Gelsinler ya. Sıkıntı yok. Baba biliyor ya. Baba bu oyunu okuyor ya. Baba kill verince üzülmüyor. Seviniyor ya. Şimdi İlhamımıza 50 saniye var. Ultimize 25 saniye. Botu tekrar pushlayalım. Hatta bana destek gelirse. Hatta ben oraya geliyorum. Bak wave'i saldım, fight atalım.
Saldır!
Ultim yok ama. Wave almam daha iyi olur tabii de. Tamam çıkalım çıkalım.
Geri çekil.
Evet, XZ aşağı gitmiş arkadaşlar. Bu çok büyük bir hata.
Takım arkadaşın
Orada bizimkiler fight atmazsa ben çok öne geçeceğim.
geri çekil.
Fight atmamaları lazım.
Düşman katledildi.
Dinliyor musunuz?
Brilliant control.
Çok güzel ulti.
Instant kill. Bir kuleyi yık.
Yoldayım. XZ'ye bir tur daha öldü. Düşene bir tekme de ben atacağım şimdi. XZ'ye buraya gelirken yolda keseceğim onu. <clears throat>
Nerve damage. Bu çok iyiydi. Buraya kadar.
Gaza gelip buradan gelir misin ya?
Arkadaşın katledildi.
Benim burada olduğumu biliyorlar mı acaba? Ultiyi harcamasam da okeydi de.
İyi oyundu.
Neyse ya. Kill alalım abi. Kill'e ihtiyacımız var. O esnada da kaynaklarım gelirken orman falan alırım.
Katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Takım güzel domine etti arkadaşlar. Bu arada söylemeyi unutmuş olabilirim. Ama önümüzdeki videolarda da bunu belirteceğim. Videolar 17.00'da, yani akşam 5'te. Çünkü kış geldi. Normal video düzenim 7'deydi ya. 7 ve 3 saatlerde atıyordum. Saatler birazcık geç olmaya başladı. Yaza doğru belki tekrar değiştiririm ama şimdilik her gün akşam 5'te görüşürüz arkadaşlar. Bir aksilik olmadıkça. Portalı alın. Ben de botu pushlayayım. Geliyorum. Fight bakabiliriz. Sıkıştırabilirim burada. Alfa. Alfa korkutuyor. Alfa demişim. Julian korkutuyor beni Julian. Beni çok korkutuyorsun sen. Yalnız o ultiyi bir vurursa var ya hepimiz ölürüz. Kanka sen beni çok korkutuyorsun ya. Oğlum gelecekseniz gelin artık. Vexana ile Julian sokturtturmadılar beni fight'a ya. Oyna kanka ona. Ölüşe bak ya adamın. Ya gel lan buraya, bastım ilhamı ya. Seninle mi uğraşacağım? Geldim buna da. Hop bir anda buradayım, bir anda oradayım, bir anda her yerdeyim. Psikolojik baskı yaptılar bana abi.
Bir kule yıktı.
Fight'a giremedim. Yavaş yavaş ağır ol, ağır ol. Bu arkadaşı oynayalım. Keselim şunu. Onu geçeceksin, onu yemem. Evet, kritiği de tamamlıyoruz. Hasarımız bayağı bir artacak. Düz vuruş olarak güçleneceğiz. Kaçıyorum. Belim ağrıdı, belim. Böğrüme böğrüme vurdular. Arkadaşlar buradaki farma bakın. Geliyorum, geliyorum.
Instant kill. Eline sağlık.
Buraya gitti ama olsun. Çok farm aldım.
Şimdi zırt delmeden önce bir tane de Midas alırım buraya. Çünkü Julian ve Vexan'la çok bekleyerek oynuyor.
Düşman katledildi.
Kendimizi güvene alırız.
Great initiation.
Geliyorum, yoldayım. Dövdünüz mü onu? Ben de geldim. Ben alayım. Burada Blue var. Fena ezdik ya. Geçen elin ödülünü aldık arkadaşlar. Burada Tigreal'a vurabilirim. Çok iyi zamanlama be. Yatın lan aşağı. Çok iyi zamanlama. Geçen elin ödülünü aldık ya. Geçen attık. 1v9, 2v8 bir şeyler.
Lord'u katletti.
Bu maçta ödül olsun. Her zaman da tüm yük bizim sırtımızda olmasın kardeşim, değil mi ya? Şimdi ben bunu istiyorum. Hasarımı çok azaltacak ama olsun. Kendimizi güvene alırız. Taptaki farma bak. Topla baba. Benim gold'um ne kadar? 9000. Toplanıyorum. Burayı milyonlar alır. Yoldayım. Ah be, ben bineydim ona. Oğlum fight'e girmeden kule öldüm lan. Fight'te canım bu kadar gitmedi.
Takımın bir kuleyi yıktın. Takım arkadaşın katledildi.
Yok, base'e giriyor ya. İlamı da boşa attık.
Bir kuleyi yıktın.
Bakalım pişman olacağız mı? Tigreal ulti basabilir. Ben ne olur ne olmaz şuradaki ormandan bir yüzüme su çarpıp geleceğim. Hadi oynayalım, hadi oynayalım, hadi hadi hadi. 33'e 10 ya. Bastım ultiye. Tigreal ölsün. Öldü, çok iyi. Ama ulti gide gide Fredrin'e gitti. Vexana sen hala base'desin kanka. Ölmeyeyim. Güzel. Derken GG. Ikınma buff'ı. Ölmedik. Bir de MVP mi aldık? MVP alacağımı pek düşünmüyordum ya. Çünkü ben aşağıda Xia'nın kule altı beklemelerine maruz kalırken takımım çok kill almıştı. Ama fena kill hızladık. Evet arkadaşlar, bugün de böyle maçlarla karşınızdaydım. Videoya like atarak bana destek olabilirsin. Sonraki videoda görüşürüz. Yani yarın akşam 5'te. Hoşça kalın. Bay bay.
Hatred is now my companion.